Dört tane torcumuz var. Evet hemen.
Bence direkt madeni alalım.
Zaten öyle yapıyorum. Oo! Iron, iron, iron.
Üstünde de kömür.
Oo bebeğim. Seni seviyorum. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen kıralım.
Önemli bir şey için durdu.
Bu akşam fazla ayran var.
Bak mideyi dolduracağız.
Evet arkadaşlar. Hemen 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 kömürleri abanalım.
Bak bak. Bu sefer iyi çıktı.
Deli gibi çıkıyor.
Yok yine bak.
Ya oğlum bayağı aldık.
Bak çıktı Mertcan sana.
Evet.
Şimdi git al kanka torçlarını.
Var abi şurada da yaparız ki torç.
Bence torçu harcamadan bir tane harcama.
Ne oğlum? Dört tane var. Evet arkadaşlar hemen şöyle gidip etrafıma bakayım biraz. Aşağıya.
Ben
Hemen arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen meşalelerimizi yapalım. Torcumuz yok.
Arkadaşlar az önce bir sıkıntı oldu. Mertcan videoya girdi sandı, devam etti.
Bayağı bir sıkıntı oldu. Hemen aşağıya. Hemen devam edelim arkadaşlar. Aşağıya bütün odunları koyacağım. sekiz iron'ımız var.
Baksana.
Ayrı bir şey. Hop iki iron daha koyalım.
Var mı arttıran?
Hemen aşağıya. Aşağıya hemen. Arkadaşlar şey buldum. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Isıracak oğlum seni şimdi. Oo arkadaşlar bayağı kömür çıktı. Tamam hemen gidip meşalelerimi yapayım. Nereden çıkılıyor? Şuradan hemen çıkayım. Koş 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 koş. Koş ulan.
Kaç.
Koş. Niye kaçıyor bu oğlum? Koş.
Hüseyin Bolt. <laughs> Hüseyin Steve.
Meşale niye yapılmıyor lan?
Şey, Steve.
Aa çubuk yok lan değil mi?
Sonra niye Türkiye gelişmiyor? Mertcan yüzünden. Efendim Mertcan?
Devam edelim arkadaşlar. Koş, şu, şunları alacağım. iki üç tane hemen.
Hemen kır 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 kır.
Ya
Mert'e bir şöyle
Hemen alalım arkadaşlar hepsini. Al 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 al. Aldık.
Allah'ım ya.
Arabanın şeytanı çok tatlı ama.
Hemen gidelim. Arkadaşlar yönümüz neredeydi? Ha, bu madende değil mi?
Allah'ım ya.
Arkadaşlar bu maden değilmiş. Arkadaşlar madeni kaybettik. Ha, tamam buldum buldum. Bu maden neredeydi lan? Şey. Beyler madeni kaybettim ben.
Prenses. Prenses, prenses.
Şu madeni kaybettim hey.
Nasıl becerdin onu?
Ha tamam buldum madenimi. Arkadaşlar on bir iron oley. Hemen crafting table arkadaşlar.
Herkese iki ayran.
Bence üçlük ya.
Bir tane ondan. Arkadaşlar zırh yaptım. Bunu ve bunu giyelim. Torç yapalım. Yok şunu çevir çevir çevir. Hepsini bloğa çevir. Nereye çevirdim lan ben hepsini? Lan.
Bloğa çevirdim.
Meşale. Tamam.
Kaç tane? Oha.
kırk sekiz tane. Tamam arkadaşlar buradan direkt aşağıya.
Seriye kadar yeter.
Ama ben meşaleleri hep hemen harcarım ki.
Kaç seri yapacağım?
Vallahi hiç bilmiyorum. O arkadaşlar kömür.
Kömür geldi direkten.
O iron arkadaşlar kömür siktirelim.
<laughs> Ne oldu lan?
Lan ne oluyor lan?
Kum taşı. Üstüme çöktüm.
Aynen. Ben bile korktum. İlk de yukarı çıktım sandım. Ha dedim kanka ayrını geçtin.
Ben sandım zombi vuruyor.
Anne.
Bak.
Nerede lan?
Şurada be. Galiba galiba.
Nerede?
Yok değilmiş.
Tamam ver. Hemen şöyle düzle. Şöyle şuraya meş.
O e, e, Kanka sen sürekli madende mi dolaşacaksın?
Hayır abi.
E niye madende dolaşıyorsun?
Ya.
Trolololo şarkı söylüyor. Trololololololololo.
<laughs> O.
Ama uzaklara koy. Oha.
Ananız.
İskeleton.
Ha.
Çık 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 yukarı çık.
Alırsın be aklını be. Kazmalı onu. İçinden iron çıkar. Aa ibne. Aa, aha. Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun lan taşarsız?
Vuramıyor mu?
Vuramıyor. Bug'dayken hemen siktir. Kaç kaç kaç.
Ha Üstüne atla. Heh, böyle vuramıyorum. Lan ee, vur. Üstüne atla.
Sak oraya atıyor. Arkadaşlar ölmeyelim. Ölürsek de şeye gidelim. Aynen yatakta doğarım. Onda sıkıntı yok.
Ama eşyalar
Alırız abi. Vuracak vuracak.
biraz bekle.
Bekle yemek yiyeyim azıcık. Tam doldu.
Heh.
Kazmalayacağım seni gel. Gel lan pit. Lan hadi be.
Canını fulle öyle dal.
Gel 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 gel. Gel. Oh be. otuz bir meşalemiz vardır. Hemen aşağıya.
Oklarını alamıyor mu onun?
Aldım.
Ne otuz bir lan, yirmi altı.
Şu kömürleri alacağım dönüşte. Kömür.
Oley, beleş havuz. Bir de bir de bir bakıyor sekiz tane creeper arkadan <laughs> okçular, yandan da yirmi beş tane zombi.
Arkadaşlar inmeyelim.
Çıkamazsın. Çıkamazsın.
Nasıl yukarı çıkacağız?
Ta buraya atlayacağım. Dın dın. Dırırın dın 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 dın.
Tamam, blok var. Hemen buradan.
Yün koyuyor be.
Arkadaşlar biz geri dönelim en iyisi.
Bence torçları toplaya toplaya geri dön.
Hayır. Taşlar kalsın, giderken o arkamızda bıraktıklarımızı alacağız. Hemen ar arkamızda kalanları alalım.
Kanka altında lav mı yanıyor?
Hayır.
Aa, torç yanıyormuş. O ne öyle, ben de diyorum.
Yalnız bayağı kömür çıktı ha.
Kömür havuzuna dalacağım. Bombalamasyon. Daha var mı?
Bu benim can.
Bombalamasyon.
Oha, on üç kömür tekte.
Bir de yanda da var.
Kıra kıra çıkarız artık. Hop, hop çıktık. Hop koş koş şunları da alalım.
Sen gidene kadar bir altmış dörtlük toplarsın.
Hepsini de meşaleye çevireceğim.
<laughs> Bence biraz bırak.
Tamam. Bir tane <laughs> bırakırım.
Kapışayım mı?
Kapış hadi bakalım.
Batuhan kapışayım mı?
Ben yenildi.
Hemen geri dönelim arkadaşlar. Hop hop hop. Ölüyorduk az.
Ben araba
Hemen yukarı çıkalım.
yendi vallahi.
Çık. Tamam arkadaşlar, buradan nereye? Ha yok, geri döneceğiz lan, pardon.
Baksana teşekkür.
Diğer yere gidiyormuşum ben arkadaşlar. Hop hayır. Böyle. Gidelim. Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Sinirlerim çok tepemde. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Yukarı. Arkadaşlar şu kömürleri de alacağım hemen. Trollalala. Hemen yukarı.
Trolledim. Mertcan kömür kaçırdın.
Kömürlere soçam.
Kömür kaçırdın oğlum.
Anladım oğlum.
İşte bak. Kaç tane kömürüm var?
yirmi dokuz oğlum.
yirmi dokuz tane kömür kaçırmışım Mertcan.
Ya.
Ya.
Arkadaşlar çok kötü sinir oluyorum.
Girme lan. Bak hem
Siz aynı mı sınıftasınız?
buna bak bu söyleyeceğim.
Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Nereden gidiyorduk lan?
Tahta taş mı?
Oh siktir arkadaşlar, gece olmuş. Yatağım nerede arkadaşlar?
Siz aynı mı sınıftasınız? Hayır. Aynı sınıftaydık.
O altı be. Sen kaç?
Altı ama ben merkezdeyim.
Oh hemen uyuyoruz arkadaşlar.
Ne bisikleti çalıyor.
Arkadaşlar kalktık. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi olan ne gene de maça kanalına abone olmayı unutmayın.
Beğenme tuşuna ve hepinize bay bay.
Bay bay.